Evet arkadaşlar. Şimdi F D altı aracım iki bin yedi. Ee, aracın M A F sensörünün olduğu yerden gelen hortum. Şimdi bu hortumda kaçak olup olmadığını çok basit bir sistemle şöyle gördüğünüz gibi su şişesiyle işlemini tamamladık. Kaçağın olduğu hortumu bulduk. Şu arkadaş arka tarafta M A F sensörünün olduğu yerden emme manifoldunun olduğu yere, şu dar alana geliyor. Şimdi bu arkadaşa suyu sıktığımız zaman faşır fuşur diye bir ses çıkardı. Çıkardığı ses vasıtasıyla tabii kendisinin arızasını bulduk. Şimdi benim aracımdaki arıza neydi onu söyleyeyim ben size. Ee, o kadar karbüratöre, işte şey, kelebeğe daha doğrusu, işte temizliği yapıldı kelebeğin. Ee, ondan sonrası resetler atıldı beyne. Ondan sonra her şey yapıldı ama bir türlü geçmedi. Devirde dalgalanma yapıyordu. O da az buçuk değil. bin ile bin beş yüz arası sürekli sürekli gidip gidiş gidiş gelişler yapıyordu. Gazdayken daha çok belli. Benzindeyken o kadar çok belli değildi. Biliyorsunuz M A F sensörün bir tarafı beyine, yani regülatöre, L P G'nin regülatörüne geliyor. Oradan da şeye geçiyor. E, üç T gibi düşünün. M A F sensörünün çıkışından da şeye veriyor. E, emme manifolduna veriyor. Şimdi ilk bulduğumuz bu, inşallah başka yırtıklar falan yoktur. Biz bunu buradayken, şuradayken keseceğiz. Ondan sonra geriden geçireceğiz. Maksat emişi azaltmak. Bu fazla emiş yüzünden arabanın rolantisi de yüksekti. Ondan sonra geriden bir e, resetleme yaparım. Ondan sonra işte bir kelebek için güzel bir e, şey düşünüyorum. İşte kendi kendini ayarlayabilmesi adına bir ayar düşünüyorum. Arkadaşlar sağ olsunlar, YouTube'a birçok arkadaş koymuş. Biz de elimizden geldiği kadar ne biliyorsak onu koymaya çalışıyoruz. Ama gördüğünüz gibi, evet, şunu bir sabitleyelim şuraya. Gördüğünüz gibi F D altıda kullanıyorum ben. Ya başıma gelen her bir şeyi çekip atmaya çalışıyorum. Daha bir sürü şey var aslında başımıza gelip de çekmediğimiz, atmadığımız. Keşke olmuş olsa da birilerinin ihtiyacını görebilsek. Hani aynı arızayı gören, aynı arızayı yaşayan insanlar en azından birbirlerine destek çıkarsa ben de sevinirim. Ben çünkü zor bela düşünerek yapıyorum. Çünkü o kadar tamirciye gidiyoruz, hiçbiri bulamıyor, edemiyor. Yani tamam, doğrudur, esnaf olmak da ayrı bir konu da. Yalnız biliyorsunuz hiçbir tamirci de doğru düzgün, hiçbir tamirci de kendi arabası gibi üzerine düşmüyor. Biz de işte bu şekilde.
Yine başımıza gelen, tabii gelmesini istemiyoruz ama eğer ki gelebilecek bir durum olduğu takdirde sizlere yardımcı olmak için çalışacağız. Herkese iyi günler.